فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
E, İkinci soru, e, bir kadın hicret etmek istiyor e, ama eşi izin vermiyor. Bu izin vermeyen eşi namaz da kılmıyor. Böyle bir durumda kadının ne yapması gerekir?
Yani şimdi bu soru değil. Bu soru yani burada siyah beyaz cevap verilemez. Yani bu kadın nasıl evlenmiş bununla o kadar hicret iman sahibiyse? Değil mi? Nasıl evlendin bununla? Et-tayyibûne lit-tayyibat. Et-tayyibâtu lit-tayyibûn. Temizler, iyiler, iyiler içindir. Ha diyebilir bu kadın şimdi, ben evlendikten sonra bununla hidayete vardım. O zaman bununla uğraşacaksın. Sen nasıl onun gibiydin? Allah minnetiyle, fazlıyla sana hidayete verdi. Sen de minnet etme ona. Ben hicret ederim, olmasa beni boşa. Olmaz böyle. Uğraş onuyla. O şeytanın pençesindedir. Çıkartmaya çalış. Sabret. Bir sene, iki sene uğraşacaksın. Ne zaman baktın umut olmuyor. Zordur. İşlenmiyor. Bütün yolları denedin. Artık seni etkiliyor. O zaman yoksa hicret nedir ya? Nereye hicret edeceksin? Bugün de hicret diye bir şey yoktur arkadaşlar. Nereye hicret ediyorsunuz? Hicret daha, daha sadece diyar-ı küfürden diyar İslam'ı olur. Yani bugün de Avrupa'da yaşayan Müslümanlar evet gelip Türkiye'ye, Azerbaycan'a, Arap ülkelerine hicret edebilirler. E sen nereden hicret ediyorsun? Akıyorsun yani Azerbaycan'dadır. Hicret ediyorum. Nereye hicret ediyorsun? Türkiye'ye gelirim. Yani Suriye'ye gidiyorum. Öyle, öyle hicret olmaz ya. Herkes hicret etse kim orada İslam'ı yayar? Azerbaycan için kimi için bırakıyorsunuz? Herkes kaçtı, kendisini kurtardı. Hayır. Kendini kurtarmak kolaydır. Ümmetini kurtaracaksın. Muslih olacaksın. Salih kendinedir. Muslih ümmeti önder olmaktır. Her peygamber muslihtir. Onun için hicret, bilmiyoruz bu neyi kastediyor. Hicret, kesin bunlar hicret derken yani bu bir kültürdür. Hicret gidiyorlar Suriye'ye. Suriye'ye nereye gidiyorsunuz? Suriye'de öyle bir hicret yeri de değil. Sadece mücahit olan gider orada cihad eder. Çoku da gidiyor orada yük oluyor. Cihad bilmiyor, fitneye karışıyor. He? Alet oluyor. Haricilerin elinde, düşmanın elinde. Mücahitlere de zarar veriyor. Sonra en büyük yanlıştır mücahitler çoluk çocuklarını götürürler oraya. Çünkü yer sağlam bir yer değil. Tam Müslümanların elinde değil hicret edersin.
Onun için çok Müslüman ailesi orada ölüyor. Sen onları gidiyorsan kendin çoluk çocuğunu emniyete koyacaksın. Senden sonra onlar yetişsiler, senin yolunu devam ettirsiler. Çoku da ölüyor, çoluk çocuk kalıyor, ondan sonra yük oluyor. Şu anda Suriye'de aynen öyledir. Evet. Bu sorunun siyah beyazı yoktur, detayını bilmek lazım. Ama bunun için en güzel kadın olsun, erkek olsun, çiftsi birbirlerine sabretmek lazım. Bütün yolları denemek lazım. Çok kadın da şuura varıyor, kocasına bakıyor, bir de çok internette bu mücahitleri görüyor. He? Şeytan vasıtasıyla iman da tabi şeytan imanını kullanıyor. Ya bu kocam ne işe yarar? Ben gideyim bu mücahitten evleneyim. Biz çok kadın var böyle boşandı, kaçtı kocasından, gitti rezil oldu. Bir de ne değil? Onlarca tanıyoruz. Bu doğru mu? Doğru değil. Allah Teala bunu istemiyor senden. Senin davan, imtihanın o kocandandır. Madem zimmetine girmişsin, onun zimmetindesin, uğraşacaksın son nefese kadar. Onun için çok sahabeler hemen hanımlarını boşamadılar. Sonra Mekke'ye hicret ettiler, sonra hanımları geldi yanlarına. Yani kocaları geldi hanımların yanına. Sabır lazım. Sabır lazım, uğraşmak lazım son nefese kadar. Evet. Allah yar ve yardımcımız olsun.